iki bin yirmi bir Y K S ne zaman? Bilindiği üzere koronavirüs tedbirleri kapsamında birçok sınav iptal edildi. Üniversite adayları ise merak içinde T Y T, A Y T ve Y D T'den oluşan Y K S'nin iptal edip edilmeyeceğini veya ne zaman yapılacağını merak ediyor. Peki Y K S ne zaman? İşte ÖSYM Başkanı'ndan Y K S açıklaması. Bilindiği üzere koronavirüs tedbirleri endişesiyle bazı sınavlar iptal edildi. Peki Y K S ertelendi mi? Sorular merakla cevabını ararken ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün'den önemli açıklamalar geldi. İşte Y K S tarihiyle ilgili merak edilen detaylar ve ÖSYM Başkanı'ndan yapılan önemli açıklama. Hemen belirteyim ki Y K S iki bin yirmi bir başvuru ve sınav tarihleri henüz bilinmiyor. Geçtiğimiz yılki tecrübeler göz önüne alındığında ise sınavın Haziran ayında yapılacağı tahmin ediliyor. Halis Aygün iki milyon dört yüz yirmi dört bin yedi yüz on sekiz aday ile ülkede en fazla sayıda adayın katıldığı sınav olan iki bin yirmi Yükseköğretim Kurumları sınavının Sağlık Bakanlığı bünyesinde oluşturulan Covid on dokuz Bilimsel Danışma Kurulu tarafından hazırlanan Covid on dokuz kapsamında ulusal sınavlarda alınması gereken önlemler başlıklı rehber doğrultusunda yüz seksen sekiz sınav merkezinde sorunsuz bir şekilde başarıyla gerçekleştirildiğini kaydetti. iki bin yirmi Y K S'nin yapıldığı hafta sonu seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulandığını hatırlatan Aygün, böylelikle adayların rahat ve güvenli bir şekilde sınava girdiklerini vurguladı. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle atandıkları sınav merkezinin bulunduğu ilden farklı bir ilde ikamet etmek zorunda kalan ve bu nedenle sınav merkezi değişikliği yapmak isteyen adayların taleplerini dikkate alan bir çalışma yürüttüklerine işaret eden Aygün, bu kapsamda Y K S'ye başvuru yapan yirmi dokuz bin altı yüz üç adayımızın sınav yerleri talepleri doğrultusunda değiştirildi. Aynı durumdaki altı bin iki yüz elli Milli Savunma Üniversitesi adayının da sınav merkezi değişiklik talepleri yerine getirildi diye konuştu.